Ben Yusuf ve bugün görmüş olduğunuz bu desteği oynayacağız. Bu desteği biliyorsunuz zaten. Ancak bu destede görmüş olduğunuz evrimli okçular var. Normalde Prens yerine de Goblin Çetesi vardı. Ancak şu an Prens aşırı güçlü bir kart olduğu için tekrardan onu aldım. Evet, isterseniz ilk maçımızdan başlayalım. Videoya geçmeden önce bir beğenir bir abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Evet, ilk rakibimiz jandarma oldu da Türkiye'de benzemiyor. 10 dal mini Pekka. Ulan tek nasıl atamıyorsun? Şimdi burada Prens'in de oynayışını göstereceğim. Güzel vurduk, güzel. Bu arada 13'e şey var. Aa. Rezil düşman, rezil düşman. Hadi lan. Lan kaleyi aldı lan. Şimdi ben atağa geliyorum. Aslında bu iksir golemi iyi bir atak kart değil. Hatta çok da sıkıntıya düşürüyor. Gördünüz mü? Hemen şarjlandı. Orada 5 iksiri de gitti. Kalesini aldık. Bak hemen şarjlanıyor. Çok güzel şu an. Aşırı güçlü. Ve bu sizi bir süre daha götürür bu şekilde. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım ki canları gitsin. Sadece bir vuruş. Şimdi iki seçeneğim var. Ya Valkür atacağım ya da ikisini atacağım. İyi, güzel attık. Prens tek vuruşta 1000 götürecek. İşte bu. Hemen rakibimizi de tebrik edelim. 15'e şey bastığı için. İksir golemi. Evet, ilk maçımızı galibiyetle bitirdik. İkinci maçımıza bakalım. Şu an Prens aşırı güçlü. Evrimli okçuları da daha yeni açtım. Ondan dolayı bunu da daha dün videosunu çektiğimde göstermiştim ama tekrardan bir göstermek istiyorum. Gene büyücü. Şuradan mini Pekka oynayalım biz de. Şöyle yapalım çünkü alamayacak.
Evet, güzel bir hasar verdik. Evet, gördüğünüz gibi bu şerefsiz rakibimiz de oynuyor. İksir golemi. Bir de öfke oynuyor. Ne kadar iyi bir rakibe denk gelmişiz. Ama ben şimdi geliyorum senin tacına. Tek tacı almadan gitmek istemiyorum. Hoppa. Allah Allah. <laughs> Ne oldu? İksir golemi oynuyordun. <laughs> İksir golemiyle oluyor mu ya bu işler? Gördüğünüz gibi rakibimizi bu şekilde bitirebiliyoruz. Hadi sen de şarjdan vur. Evet, bu rakibimizi de tebrik edelim. 14'e kadar iksir golem bastığı için. Çok güzel, çok rahat maçlar geçiyor fark ettiyseniz. Rakiplerimiz sağ olsun iksir golemi oynuyorlar. Evet, bakalım. Evet, şimdi sıradaki maçımıza geçelim. 2 dakikada 2 maç bitirdik. Bol şans diyelim. Arkadan Kara Prens'i çıkalım. Hatta emojimizi de atalım unutmadan. Evet, bu rakip de belli ki iksir golemi oynuyor. Hadi hayırlısı diyelim. Cadıyı direkt Valkür atıp temizleyeceğim. Aa doğru, benim Tomruk 14'tü. Ben de diyorum ki nasıl aldık biz bunu? Tamam, şimdi oldu. Bakayım bu rakibimiz iksir golemi oynuyor mu acaba ya? İkidir iksir golemi geliyor. Şöyle. Güzel. Hasar yemedik ancak gerideyiz. Kale düşeşten dolayı. Hatta 0 hasar yemişiz, adam yemiş. Bir tane bile vurma işte ya. Direkt önden çıkmak istiyorum çünkü kalesinde hani... Oo, bu daha da beter. Daha da beter bir oyuncu ya. Elit barbarlar oynuyor. Ya aslında buna bir iksir golemi yakışırmış da. Cadı, elit barbarlar. Vurabildiğimiz kadar vuralım. Çok güzel. Bir de tomruk atalım. Çok güzel. Okçuların evrimi dönsün.
Mega oynuyormuş. Mega attığına göre biz de Prens'e çıkabiliriz. Çünkü şundan da eritebilirim. Farklı bir karttan da eritebilirim diyeceğim. Kalesini aldık. Evet, elit barbarları atması bizim için çok kötü oldu. Kaleyi verdik çünkü. Ve ölmüyor maşallah elit barbarlarda. Ne şey ölüyor ne elit barbarları. İki karta ne kadar güzel hayatta kaldı. Cadı atarsa ya da mega atacak. Evet. İyi oyun diyelim. Aslında ben yenilmedim de. Supercell baktı arda arda kazanıyoruz. Maçı verdi. Evet, sonraki maçımıza geçelim. İsimler birbirinden güzel. Arda arda böyle isimler gelince insan tabii bir değişik olabiliyor. Çünkü hepsi birbirinden güzel isimler. 15 muhafızlar güzel. Kaleye de hasar vereceğiz. Veremedik. Hadi lan öfke yetiş. Şimdi bunu şöyle direkt bunların hepsini temizleriz. Bunu da buraya atarız. Kulemiz çok hasar almasın diye. Öldü. Sorun değil. Arkadan prens. Oo, çok güzel. Şimdi eritecek onu. Adam da her şeyini 15 elit vermiş ya. Maşallah. Kulesi de 15. Tamam. Yani bu adam çift evrimle oynuyor. Tabi varsa. Aa, ya yarasalarla belli ki muhafızların evrimini var. Oynuyor. Bir tane bile hasar yemek istemiyorum. Çok güzel. Aa, adamın kulesini bitirmişiz. <laughs> Of, mini Pekka senin bence. Çok güzel çalışıyorsun be. Arkadan prens bıraktık. Okçuları bıraktık. Bir sonraki evrimli.
Aa, Allah Allah, bu rakip ne acı ya. Her karttan azar azar almış ya. Bir tane bile hasarını yeme. Güzel. Okçularımız da hasar yemeyecek. Ti. Bekle, geliyorum. Evet, rakibimizi tebrik edelim. Bu dördüncü maçımız ve 10 dakika olmuş. Bir maç daha atarım. Bol şans diyelim. Arkadan okçuları bırakalım. Evet, şöyle yapacağım. Şunun da özelliğini bastık mı tamamdır. Özelliği de gerek kalmadı da yani hayatta kalsın diye Küçük Prens. Yani şimdi şey düşünüyorum. Küçük Prens'in biraz şey kaldı. Nedir onun adı? Bir seviyesi kaldı. Bir de birkaç elit jokeri kaldı. Onları da yapıp şey mi bassam diyorum da. Elite Küçük Prens'i mi bassam ya da okçuları mı basayım? Hani evrimi de var. Daha çok iş mi yapar? Şöyle okçuları sürelim sahaya. Onlar zaten onu alacak. Sonra mini Pekka atalım. Mini Pekka'ya bak, hiç umurunda olmadı ya bu kart. Lan atamadım lan. Elimizde öfke var da bu hava ne ya böyle? Aa, kaleyi verdik. Aa, görüyor musunuz? Allah Allah, nasıl oldu ulan? Lan ikinciyi nasıl çevirdin?
Gördünüz mü? Kaleyi verdik ya. Ulan. Bu maçı belli ki kaybettik. Ama prens bizi bir kurtarırsa. İşte şu iskeletler desteği hem döndürüyor da iskeletler kadar lanet bir kart görmedim ben ya. Bizi bütün her türlü bizi bitiriyor. Ah. Yemeseydiler be. De bu adamın destesi ne bu kadar hızlı dönüyor ya. Ya adam 2x'te ya, bizden çok daha önde. Çok güzel kartlarım birikti orada. Bir tane daha prens geliyor. Prensten önce özelliğini kullandım. Onu da vurdurmadı. İyi oyun diyelim. Bu adam çünkü kötü bir şey yapmadı. Oynadığı kartlar da kötü değil. Biz sadece salaklığımıza verdik maçı. Evet, güzel maçlar geçti. Bayağı şöyle göstereyim bir saniye. Savaş günlüğü. Şu adam, gördüğünüz bu adam çok iyi oynadı. Ondan sonra bu adam zaten destesi güzeldi. Bu adamın ki belli zaten kaybettiğimize göre salak saçma bir şey oynuyordu. Ondan sonra bu adam 14'e basmış. Bunları tebrik ettik zaten biz kazandığımızda. Şu Goblin dolumu da şunu vermesi çok iyi oldu bu arada. Onu da alırsak çok güzel olacak. Evet, klana katılmak isteyenler varsa çok pardon. Klanımızın etiketi bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.